Bingöl'ün Karlıova ilçesinde beş nokta yedi büyüklüğünde deprem meydana geldi. Deprem anı bir marketin güvenlik kamerasına yansıdı. Çevre illerde de hissedilen depremde bir korucu şehit oldu, on sekiz kişi yaralandı. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay, İçişleri Bakanı Süleyman Soylu ve Çevre ve Şehircilik Bakanı Murat Kurum da depremin hemen ardından Bingöl'e giderek incelemelerde bulundu.
Yaralılarımız var ve bir kaybımız var. Kaybımızı Allah rahmet eylesin. Yine e, Karlıova'da ziyaret ettik. Yakınlarında hem amcasını, e, eşini ziyaret ettik. Allah rahmet eylesin. Allah mekanını cennet eylesin. E, yakınlarına da başsağlığı diliyorum. Bütün Türkiye'ye de buradan yine başsağlığı diliyorum. Toplam on sekiz yaralımız var. Bunlardan yine bir çocuğumuz var. E, Musa Elazığ Fırat Üniversitesi'nde. Diğer e, yine beş kişimiz var Bingöl Devlet Hastanesi'nde.
Merkez üssü Karlıova ilçesi olan depremden en fazla etkilenen Elmalı köyündeki hasarın boyutuysa drone görüntülendi. Elmalı köyünde yirmi beş konutla iki ahır yıkıldı, sekiz konutla otuz altı ahır hasar gördü. Ekiplerin enkaz kaldırma ve hasar tespit çalışmaları sürerken depremzedeler için AFAD tarafından gönderilen çadırlar Mehmetçik tarafından kurularak vatandaşlara teslim ediliyor. Depremden etkilenen vatandaşlar o anları anlattı.
Aniden şimşek çaktı. Şimşekle beraber bir vurdu. Daha şimşek gitmeden vurdu.
Hep dışarıdaydı. Çok, çok şükür hepimiz dışarıda, yoksa millet hep enkaz altında kalırdı. Evler yıkılmış, çok şükür cana bir şey olmamış.
Ben dedim içeriye gideyim. Dayı ki gitmedim. Nasıl? Kapıya dedim gideyim, hemen deprem vurdu, biz kaçtık. Ama çok korktuk.
Arkadaşlar, arkadaşlar sonra sallanıyor, sallanıyor.